Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte o beklenen video geldi. Alışveriş vlog çekiyorum. Ee, ben bu kabı aldım biraz önce. Çektim ama kayıttan çıkmış kamera. O yüzden ben de e, şimdi gösteriyorum. Ben şu an e, kalabalık olduğu için sesler geliyor. Kusura bakmayın ama şöyle bir kap aldım ben. Başka bir şey almadım. Bir de toka aldım kendime. Şimdi ben e, başka yere gideceğim ve orada kayıta devam edeceğim. Şu an durduruyorum. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şu an gidiyorum şeye, şeye alışveriş merkezine. O yüzden orada kayıt alamayacağım. Sadece aldığım yeri göstereceğim. Şimdi e, ortada videoyu açtım bir. Neyse şimdilik durduruyorum. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben şu an şöyle bir oyuncak bölümündeyim. Burası çok değişmiş. Bayağıdır gelmiyordum bir de. Şu an gidiyorum. Doğru gidiyorum. Kırtasiye bölümüne geldim. Şimdi tutkal alacağım ben. Biri melodik çalıyor. Sesim geliyordur inşallah. Doğru mu gidiyorum ben ya? Şuradan geçeyim. Nereden geçeceğim? Şurada durduruyorum. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. İki saattir arıyorum. Sütör beyaz tutkal. İki buçuk liraymış. Büyüğü üç buçuk. Çok büyüğü. Oha, yirmi liraymış lan. Bu yirmi lira olabilir mi? Hangisini alacağım? Bu ne? Aa, yapıştırıcı. Sıvı yapıştırıcı. Bundan mı alsam acaba ya?
Abla onlardan değil. Melodika var mı? Var mı?
Bulamadım şu anda.
Aa.
Ya hangisini alacağım bilemedim şu an. Bir tane kalmış. Ya o zaman seçip hemen videoyu başlatacağım. Arkadaşlar ben bunu aldım. Sidor kaldı. yedi yüz elli galiba, hatırlamıyorum tam. Başka ne alacağım şu an? Geziyorum bir. Ne alacaktım ben ya? Alacağım şeyi unuttum. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü şeydeyim. Alışveriş merkezindeyim. Sesim çok yankılanmasın. Ne alsam acaba ya? Şu an geziniyorum. Bir şu cepte şu an yanlış yere geldim. Defterlerin olduğu yere geldim. Şöyle bir. Bu ne ya? Şöyle. Ne alsam acaba ya? Şöyle geziniyorum. Gezdim gezdim. Hem buldum. Kurş. Şey kur. Kurşun kalem alacaktım ben. Çünkü kurşun kalemim bitmiş. Kardeşim tarafından istilaya uğranmıştır. Dikkat dikkat. Şu an arıyorum. Ha tamam, buldum galiba. Ha tamam. Şunlardan alacağım diyeceğim de bunlar da çok, bu ne ya böyle çok markasız bunlar. Ben markalı almam lazım.
Abla tekli kurşun. Ha, tamam buldum. Ha buldum galiba. Bunlar iyi slime. Ha bunlar çok güzelmiş. Hem de bir lira. Hem de çok güzel. Şundan alacağım, mordan. Hem de iki tane mi alsam ki? Bir tane alacağım, bir tane. Ya da ha tamam bunu alacağım. Şu an kararsızlık yaşadım ya. Turuncu mu alsam? Şunlar da çok güzel. Şunlar da çok güzel. Neyse bunu aldım. Tutucu. Şunlardan da varmış. Bunlar da çok güzelmiş. Yeter herhalde bunlar ya. Üç buçuk, dört buçuk yaptı. Üstünde götürdüm. Şu an on lira ver, var elimde. Fazla getirmedim yani, ne alsam başka acaba? Şöyle burası çok değişmiş bu arada. Ne alsam acaba? Çok kararsız yaşadım. Strafor topları alsam bir. Strafor söylemedim. Ya da vazgeçtim, alacağım. Oraya gidiyorum. Neyse siz daha fazla şey yapmayayım, sıkmayayım. Bir de videonun süresi var. Neyse ben burada duraklatayım. Ya da videom bitti. Ya da strafor topları yok. Taktım straforu. Bir sürü şeyler var. Burası çok kalabalıklaşıyor. Kalabalıklaşıyor. Ha lol bebekleri gördüm şu an. LOL'leri gördüm. De kitapları gördüm şöyle. Ya da ben burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar ben eve gidince tekrar bir video başlatacağım. Eve gidince tekrar bir video başlatacağım. Slime yaptığımı göstereceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.